Herkese selam arkadaşlar. Bugün yine kafa topu oynayacağız. Çok sevdiğim bir oyun zaten kafa topu, biliyorsunuz. Kafa topunu çok sevdiğim bir oyun. Şöyle öncelikle sesini kısalım. Kafa topunu öncelikle çok seviyorum yani. Önce bir maça başlayalım bir. Bu arada sürekli kafa topu videoları da çekebiliriz yani. Şöyle bir vs atalım. Bakalım bize kim çıkacak. Evet, rakip bulundu. Kim o?
Ben spikeriniz Ercan Taner. İki oyuncuya da başarılar.
Ercan Taner. Ercan abiyi çok seviyorum. Büyük kankam zaten.
İlk tercihi
Vay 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 vay.
kalede çok bekliyor. Hakem uyarabilir.
Uf. Bir gol attım. Kardeşim bu benim, bak soldaki benim. Hay, adamın şeyine bak, hilesine bak ya. Şöyle bak. Ha bak, benim taktiklerim var ha.
Acaba yerden mi yoksa yukarıdan mı vuracak? Topu direğin
Yes. Buna bir gol attım arkadaşlar bu arada, görüyorsunuz.
hızlı ayak hareketleriyle rakibini şaşırtmaya çalışıyor.
Evet.
Kale önünde savunma yapıyor. Kale
Hay ya, benim kerizliğime geldi ya.
boşa özel güç harcamamak için sona saklıyorlar. Şansını üst taraftan deniyor. Topa vuracak mı, vurmayacak mı?
Evet, ona bir gol daha attım bu arada.
Örümcek ağlarını temizledi. Ve son
Evet, bana atmasına izin vermiyorum. Evet, bir tane daha gol attım. 4-2 oldu.
Kapanmayacak bir fark yok. Maç daha bitmedi. Hakem uyarabilir. Çok fazla kendi sahasında zaman geçiriyor. Maçın son 30 saniyesi.
Niye anlatıyorsun kardeşim? Çok kendi sahasında zaman geçirmiş. Allah Allah.
Süper güçleri ne zaman kullanacak? Gözler hakemde.
Böyle kendi kendimize futbol oynuyoruz.
Savunmaya çekildi.
Ana hakim lan, niye ben öyle yaptın lan? Allah Allah. Oğlum şey yap lan beni. Çıkart oradan.
Ceza sahası
Yes. Bir tane daha attım arkadaşlar.
havalandırdı. Yukarıdan gol peşinde. Son saniyeler.
Yürü yürü. At bir tane daha gol at.
Doğru İşte son düdük.
Evet arkadaşlar, bu maçı ben yendim gördüğünüz gibi. Bir el daha atacağım. Arkadaşlar şu reklamlar çıkmasa daha iyi olur. Burada. Önce bir durdurayım kaydı. Evet, yine buradayız. Bir maç daha yapacağız arkadaşlar. Çünkü çok sevdim ben bu oyunu. Evet, bu etkinlik kralını bunu. Oha. Sezonda Aslan Kralı ile oyna ve galibiyetlerine iki kat taraftar kazan. Hız 17, şut 21, zıplama 16, boy. Arkadaşlar şu Aslan Kral bayağı güzel bir karaktere benziyor. Yani hoşuma gitti ama çok pahalı, 19 lira. Vermek istemiyorum hani. Onun için oynaya basıyorum. Ve maçı başlatayım. Evet, maçı başlat. Bir maç daha yapalım.
Hadi bize kimi vereceksin? Oyuncu 3709. Evet, bize bunu verdi. Yapacak bir şey yok.
Zor bir maç olacak. Süper güçler maçın kaderini değiştirecek.
Sözde kendimiz seçmiyoruz şeyleri. Oyuncuları kendimiz seçmiyoruz.
Son 90 saniye başladı.
Hani onda bir şey yok. Dur kafa atayım.
Topu sektiriyor, rakibini kızdırıyor.
Gol olması lazım. Adam kendi şeyini savundu ya. Evet bakın şöyle ki savunma alanına geçtim.
Kaleden uzaklaşması için uyarı geldi. Gözler hakemde.
Ya bak yine bizi buz yaptı ya.
Rakibi sahasına bekliyor.
Kardeş.
İki takım yapıyor.
Alo bak bize gol atacak diyorum.
Aniden büyük kafa
Hayati mesele diyorum bak. Allah'ım yarabbim ya. Al al kafa attım al.
Daha iyi vuruşlar gelmezse gol olması oldukça zor.
Niye zormuş?
Beraberlik iki takıma da yarıyor sanki. Maçta şimdi son 45 saniye. Topu
Yes. 1-0 attım ona.
ve taraftarlarını kızdırdı. Fark bir. Bakalım beraberlik golü gelecek mi?
Üf, taktiklerim muhteşem zaten benim.
Kapanmayacak bir fırsat, böyle bir gol.
Evet 2-0.
Direkten döndü. İyi bir vuruş gelmedi. Maçın bitmesine 30 saniye kaldı.
30 saniye mi kaldı maçın bitmesine?
Kale direğini akıllıca kullandı.
Tövbe tövbe ya, şimdi bir şey diyecektim ama neyse.
Havadan vurdu. Bu gole şapka çıkar.
Ya lan.
Yine gol geldi. Havadan vurdu. Şanssız direkten sekiyor. Kafa vuruşu geldi. Maç bitmek üzere. Bakalım ne olacak. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Hakem maçı bitirdi.
3-1 yendim onu. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer bu tür kafa topu videolarının gelmesini istiyorsanız beni takip edin ve beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler dilerim.